Herkese selamlar. Elite Abi kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden World War Z Kudüs'e devam ediyoruz. Güzel bir giriş yaptık. Desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu oyunu sizlere hikaye formatında sunmaktan ben son derece keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur sevgili dostlar. Güzel bir giriş yaptık dedik. Harap olmuş, duvarları aşılmış, savunması kısmi olarak devam eden bir şehirdeyiz ve bakalım ikinci bölümde başımıza neler gelecek. Ben şahsen çok heyecanlıyım. World War Z Kudüs bölüm 2 sizlerle.
This is it. Any closer and those AA guns will tear me up.
Wouldn't want to scratch your paint job.
To get inside the power plant. Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Copy that, Alpha.
Stay close, Doctor.
Evet, Jerusalem'deyiz. Devam ediyoruz. Helikopterle bir önceki bölümde binip gitmiştik hatırlarsanız.
Another day in fucking paradise.
Şimdi yine helikopter bizi bir yere indirdi ve neresi abi burası? Büyük ihtimalle ha, burası bir baraj. Burası bir baraj. Enerjiyle alakalı bir çalışmalar yapabiliriz bu bölüm.
We're seeing a lot of action.
Yani öyle bir algı, öyle bir vibe aldım ben şu an. Tabii burada misafirlerimiz var. Şunları hemen indirelim. Teşekkür ederim bu arada göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve destekten ötürü. Gerçekten World War Z'yi size hikaye olarak, hikaye tarzı anlatmayı çok seviyorum ve bundan son derece çok büyük keyif alıyorum. Bunun içinde ne varmış? Bakalım.
Hurry up and get in here.
Almayalım onu. Almayalım onu. Gerek yok. Aa, doktor yine yanımızda. Doktor zannediyorum bu.
We've got Zeds in the plant.
Oo abi nereye geldik? Şurada hemen bir mermi tazeleyelim.
Alpha, they're on to you.
Abi nereye geldik? Ay oğlum burası neresi? Ay burada var ya felaket işler dönecek arkadaşlar. Felaket işler dönecek. Şimdi makine tüfeğimizi aldık. Orada makine tüfek var. Bunu gidip nereye koyalım? Şuraya koyalım abi. Şuraya koyalım. Bakın abi kum torbası, mum torbası falan. Abi çok iyi yapmışlar bu bölümü.
Got a 50 cal.
Ama bize getirisi de oldukça fazla olacak. Abi şunu alalım. Şu sağlam bir silah. Burada ne var? Ototaret var. Ototaretimizi de alalım. Şunları bir halledelim önce. 57 saniye sonra gelecekler. Abileri geldi. Abileri geldi. İndirin abi şunu. Gelmesin. Gelmesin. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu ototareti de nereye koyalım? Buraya koyalım abi. Burası değil mi? Burası da merkezi görünüyor. Buraya koyalım.
Our turret is set.
Evet. 40 saniye sonra bakalım burada nelerle karşılaşacağız. Sel olup geleceklerine büyük ihtimalle şuradan gelecekler.
I'm going for a look.
Bakın zaten ufak ufak böyle çıtırdan gelmeye başladılar bile.
Sura seller gibi olacak. Burası bir ne diyorlardı su barajları? Hidro enerji santralleri mi? Hidro olması lazım suyla çalışan. Yanlışsam beni düzeltin lütfen. Burada bir enerji sorunu var. Enerji sorununu çözmeye çalışıyoruz büyük ihtimalle. Bakalım çözebilecek miyiz abi, yoksa GG mi olacağız? 5 saniye. Hadi bakalım.
I'm reloading!
Geliyorlar. Evet dostlar, geliyorlar. Ben ilk başta şu mortarı kullanmak istiyorum. Sağlam bir demeç verecek gibime geliyor. Abi geliyorlar. Geliyorlar abi. Geliyorlar. Manyak gibi geliyorlar vallahi. Bedava kahve satılır gibi geliyorlar. Bedava kahve abi. Koyu bir kahve tiryakisi olduğum için ben şahsen bedava kahveye giderim abi. Hiç ayırt etmem. Şunları hemen bir indirelim. İndirelim. Harika harika. Çıkmalarını istemiyorum abi. Çıkmalarını istemiyorum. Abileri geldi. Siz indirirsiniz abilerini. Çıkmalarını istemiyorum abi. Burası yasak hemşerim. Burası yasak. Yine geliyorlar. Jerusalem'in orta derecede bir zorluğu var diye biliyorum. En zoru Tokyo diye biliyorum ben arkadaşlar. Beni tekrardan yanlışsam düzeltin. Ben bu oyunun zor bölümleri olarak Tokyo'yu görüyorum. Ama Jerusalem de yani Kudüs'te bir o kadar zor. Çıkmalarını engellerim. O tepeden de geliyorlar abi. Hii, tepeden de geliyorlar. İndirin arkadaşlar. Çok güzel. Oraya bir ağırlık verdi bizimkiler. Harikasınız. Ben de şunları kısmi olarak indirmeye çalışıyorum. Bir bombacı patladı orada. Bombacı Bekir. Aa, bu arada ototaretimizin de mermisi bitmiş. Birazdan tazeleyeceğim onu. Şunları bir halledeyim. Hemen gidip şu ototaretimizi de tazeleyelim. Mermisini yenileyelim abi. Ototaret bu oyunda gerçekten çok iyi bir silah abi. Çok iyi bir silah. Mermimizi tazeleyelim. Ekipmanımızı da tazeleyelim. Harika. Harika. Çünkü ben bombanın benim üzerimden eksik kalmasını istemiyorum abi. Çünkü bombayı iyi kullandığımı düşünüyorum. Yani nereye atacağımı biliyorum vesaire. O yüzden bomba bende önemli abi. Şunları indirelim. Çünkü içeride doktor var. Doktorun enerjiyi tamir etmesi konusunda ona zaman tanımamız lazım. Bakın içeride doktor. Ya da mühendis. Bilmiyorum artık. İlk bölümde bizim hatun Duck demişti ama. Geliyorlar abi, geliyorlar. İndirin abi şunları. İndirin abi şunları. Oo, orada bir sıkıntı var. Müdahale ediyorum. Müdahale ediyorum. Tamam, tamam, tamam. Yakın dövüş, yakın dövüş. Harika. Burada da bir müdahale var. Abi çok zor bir bölüm ya. Abi yeter, bunlar ne kadar geliyorlar. Ne zaman bitecek? Lan öl artık. Beyler yattım. Teşekkür ediyorum. Ya bu ototaretin de hemen bitmiş ya mermisi. Kahretsin ya. Ah, geldi dibimizde böyle osuruk bombası atarmış gibi patladı abi. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çabuk indirelim şunları, yakın dövüş. Geleceğim dostum kaldırmaya. Bekle, geliyorum. Geldim dostum. Geldim dostum. Kalk ayağa, sana ihtiyacımız var, hadi. Hadi kalk ayağa. Lan ah, şimdi de ben yattım. Arkadaşlar beni kaldırır mısınız? Kaldırın abi beni. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Adın neymiş senin? Ethan. Teşekkürler Ethan. Hemen tazelenelim abi. Çünkü canımız çok az.
To the base.
Çok az bir canımız var. Evet, bu bölümü tamamladık. Burayı tamamladık abi. Hemen ekipman tazeleme. Can tazeleme.
We may be able to find a ride.
Harika. Kimin canı az abi? Ben birinize bir can vereyim ya. Kimin canı az? Senin mi canın az lan? Sana can verelim abi. Ethan'ın cana ihtiyacı var. En azından bir arkadaşımız. Çünkü onlar otomatik olarak kendi canlarını yenilemiyorlar. Bir nevi sizin yapmanız lazım. Kararımı da Ethan'dan yana kullandım. Let's go.
We can cross over through that building.
Yukarı çıkalım abi merdivenlerden. Yine sıkıntılı bir yere geleceğiz gibi görünüyor.
Stay behind us. Building needs pest control. Let's roll.
Bakalım bakalım. Evet, yine enerji santralinin içinde bir noktadayız.
Big door straight across the hall.
Yine enerji santralinin içinde bir yerdeyiz. Şuradaki misafirlerimizi halledelim. Evet. İnelim abi aşağıya. Şimdi orada bir buton var. O butona basacağız. O butona basacağız. Ama tabii misafirlerimiz var. Abi bir de bazılarının nereden geldiği de anlaşılmıyor ya. Öyle bir anda çıkıyorlar ki gudubetler. Bir anda fırlıyorlar ya. Abi doktoru koruyun. Doktoru koruyun. Harika. Şuradan hemen çabucacık geçelim. O gaza maruz kalmayalım fazla. Evet. Nerede abi bu buton?
Where's the damn door switch?
Bu buton nerede lan? Abi her yeri kapatmışsınız. Nereden çıkacağız? Şuradan mı çıkacağız? Bir şurayı bir deneyelim bakalım. Abi burası da kapalı. Hayda. Şurayı bir deneyeceğiz. Oraya. Ha oraya. Oraya gitmem lazım da. Let's go bir oraya gidelim. Oradan bir yukarıya çıkalım abi. O butona basmamız lazım çünkü. Abi burada da gidiş yok. Allah Allah. Abi labirent ki yani buna değer mi yani? Bunları yapmaya değer mi? Hani gerekli miydi yani burayı labirent gibi yapmışsınız anasını satayım. Yapsanız abi yani niye bu kadar zorluyorsunuz ya? Bir alt tarafı yukarı çıkacağız ya. Evet tamam, doğru yolu bulduk artık. Artık sonunda doğru yolu bulduk. Hemen basalım düğmemize.
Exit's clear.
Yes. Hadi bakalım gidiyoruz. Ekip. Gelin abi. Fareler. Fareler var burada. Fareleri halledelim. Hallet, hallet, hallet. Ateş, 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 ateş. Çok güzel. Çok güzel. Le ekip. Harika. Şimdi şuradan devam edelim. Koşa koşa abi. Koşa koşa gidiyoruz.
Down there. We've got to jump this fence.
Burada bir şeyler var mı? Yok. Koşa koşa gidiyoruz abi.
I can't make that jump.
Find another way down there.
Abi buraları da harap olmuş ya.
Mines ground them up. Yeah.
Abi aha, indirin onu, indir onu. Abi buraları da harap olmuş ya. Yani bu elektrik yerinden ne istediniz abi? Yani burayı niye, burası bombalanmış büyük ihtimalle. Abi burayı niye bombalıyorsunuz ya? Manyak mısınız abi siz? Elektrik ya. Elektrik kadar önemli bir şey var mı şu an? Ya oyundan bahsediyorum yani. Geliyor musunuz? Harika. Hadi bakalım.
There's a tunnel through the rocks ahead.
Şuradan da geçelim abi. Geçtiğimiz yerlere bakar mısınız? Viyadük çökmüş. Biz viyadüğün altından geçiyoruz yani. O derece fantastik yerlerden geçiyoruz. Let's go. Uf. Ulan nasıl kafasından mıhladım be. Tekte. Ay.
I see your mines.
Çok iyiydi gerçekten. Şimdi şurayı indireceğiz galiba ama daha buton çıkmadı. Şimdi bir buton çıksın, onu bir indirelim.
Doesn't even register anymore, Doc.
Ardından abi olacaklar olsun.
A barricade.
Ben her şeye razıyım abi. Ne olacaksa olsun. Hadi bakalım. Şurada mayınlar da görüyorum ben. Mayınlar var galiba. En azından bir süre bomba atmayacağım. Bu manyaklar bombalara basıp patlasınlar abi. Doktor nereye gittin lan? Mayınlara basıp patlasınlar abi. Yukarıdan geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Harika. En azından şimdilik bir ateş desteği verelim. Bakın patlıyorlar zaten. Bir süre patlasınlar abi. Onları kullanalım. Daha sonra bomba... Lan bombacı... Allah cezanı senin. Lan bir de abileri geldi ve abi üstüne bir de virüs bulaştıran geldi. Abi combo yaptılar bize ya. İkili salto üçlü parendene yaptılar yani. Çok fena. İndirin abi şunu, virüs bulaştırmasın. Harikasınız. Abi akın akın geldiler yine ya. Of. Çabuk indirin. Yakın dövüş. Yakın dövüş. Yes. Evet. Yakın dövüş abi. Hepsini lime lime ediyoruz. Askerde dönüş. Bakın abi. Savunma kısmi olarak devam ediyor bu şehirde. Kısmi olarak bölgesel savunmalar var. Şimdi şuradan bir geçelim. O ne lan? O kimdi harbiden? Sıkıntı ha. Abi burası neresi? Ya büyük ihtimalle şu arabaya binip, aa petrol istasyonu falan var. Büyük ihtimalle şu arabaya binip buradan arabayla fırlayacağız abi. Tüyeceğiz. Defolup gideceğiz. Abi canım çok az. Canım çok azaldı.
I've never seen one that.
Hemen bir mermi tazeleyelim. Mühimmatımızı da tazeleyelim. Hatta canımızı da tazeleyelim abi. Canımızı da alalım, tazeleyelim. Uzak tutun benden. Şu Daniel'ın canı az abi. Daniel'a bir can basalım.
Ben abi görüyorsunuz arkadaşlarımın da, ekip arkadaşlarımın da iyiliğini istiyorum abi. Şimdi de kendimize basalım. Bir korur musunuz beni arkadaşlar? Alo, bir koruyun beni abi. Heh? Şurada heal'lanıyorum ya. Bak yine vuruyorlar. Lan uzak dur lan benden hadi. Utanmıyor musun lan bir kadına vurmaya? Ha? Terbiyesiz. Doktoru kaldırın abi. Doktoru kaldırın. Şimdi doktor bizden ne istiyor abi? 3 tane araba parçası istiyor. Bir tanesi burada. Hemen o parçaları almaya gidelim. Tamamlayalım. Ve buradan defolup gidelim abi. Hadi. Hadi bakalım.
I got parts.
Doktoru koruyor musunuz abi? Bana doktoru korumuyor musunuz gibime geliyor. Bakın doktorun üzerine geliyorlar abi. Ben mi koruyayım abi? Yani doktoru da mı koruyayım ben? Her şeyi benden bekliyorsunuz ya. Doktor al ilk parçayı. Hadi bakayım. İkinciyi de almaya gidiyorum. Orada bir ses çıkartan var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç ateş etmeye de gerek yok ona. Önceliğimiz şu parçalar abi. Let's go. Şu parçamızı da alalım.
I got parts.
Hemen onu da doktora ulaştıralım.
Heading back now.
Doktor zaten aynı zamanda mühendis oldu falan oldu artık yani. Doktor mühendislik de yapıyor. Baksanıza abi, araba maraba tamir ediyor falan filan.
There's the swarm!
Doktor yeni, tamam, harika. Hadi bakalım. İkinci parçamızı da verelim. Ardından son parçadayız. Son parça nerede? Bir dakika, şunları bir halledelim önce. Önce şunları bir halledelim abi. Tabi o bombanın sesine de geldiler. Ha, diğer parça orada sanırsam. Aa, virüs bulaştı. Çabuk temizlemem lazım. Çabuk çabuk. Evet, harika. Harika.
They're everywhere.
Abi o bizim üzerimize kusuyor mu? Isırıyor mu? Büyük ihtimalle kusuyor gözlerimizden. Çünkü kadın gözlerini sildi dikkat ederseniz. Gözlerimize atıyor abi. Bildiğiniz kusuyor gözlerimize. Nerede abi? Üçüncü ben. Evet oradaydı, pardon. Hadi bakalım. Gözümüze kusuyor abi bildiğim ve bize virüs bulaşıyor yani.
Got something. Hold on.
Son parçamızı da aldık. Let's go. Artık buradan defolup gidiyoruz. Haydi bakalım. Bakar mısınız abi, o helikopter parçası mı var orada? Helikopterler düşmüş, uçaklar düşmüş. Perişan bir halde. Mühimmatımızı tazeleyelim ve artık buradan defolup gidiyoruz abi. Let's go.
Come on, come on, go, go, go!
I'm going!
You're too slow!
You want to get out and fucking push? Would all of you just shut up for a second?
I think we're losing them.
Ve victory. Yine victory. Abi bu bölüm gerçekten zorluydu yani. Bu bölüm yani ne yalan söyleyeyim gerçekten zordu. Evet, şu güncelleştirmelerimizi de yapalım. Çok güzel abi, kilit açılmış Uzi'de, SMG'de. Çok güzel. Çok güzel abi. 300 aldık. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden Kudüs'e devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.